Herkese merhabalar arkadaşlar. Bundan uzun zaman önce, bir ay kadar oldu, Elise orta koridor analizi yapacaktım. Hepinizin bildiği gibi veya işte izleyenlerin bildiği üzere. Bundan zaman geçti, yapmadım. Elise orta koridora güzel bir maç bulamadım veya işte ne bileyim aralara başka güzel içerikler girdi falan filan derken şimdi Elise orta koridor analizimizle karşı karşıyayız. Bu sezon altı yüz elli tane Elise maçı oynamış bu oyuncu. Şimdi bu oyuncu Latin Amerika sunucusunda Master seviyesinde. Şunu söyleyelim, hani bu tarz farklı şampiyonlarla Master olmak bana kalırsa inanılmaz zor. Çünkü Elise orta koridor mantığında mantıklı gelmiyor bana ilk başta. Ama sonra izleyince bu adamın mantığını az çok kavrayınca lan neden olmasın diyoruz. Ama dezavantajlarıyla avantajlarını biz size söyleyelim şimdi. Birincisi arkadaşlar, minyonlara son vuruş yapması inanılmaz zor bir şampiyon. Çünkü hani otomatik saldırısı hem yavaş gidiyor hem inanılmaz az vuruyorsunuz falan. Hani otomatik saldırılarınız biraz zorluyor. Bu arada Elise üst koridor bir dönem çok oynanıyordu. Ta eski zamanlarda hatırlayanlar bilir. Q yeteneğini de genelde ufak ufak dürtmeler için kullanıyor. Ama öyle inanılmaz hasarlar da veremiyor tabii ki. Buradaki Elise'in en güçlü taraflarından bir tanesi bana sorarsanız E yeteneği biliyorsunuz. Kukun. Yani onu attığı zaman, onu tutturduğu zaman arkasından gelen inanılmaz bir yetenek serisi geliyor. İşte ne bileyim, Kukun tutturuyorsun. İnsan formunda W atıyorsun, Q atıyorsun, dönüşüyorsun. Orada da bir Q atıyorsun falan filan gibisinden güzel hasarlar çıkarıyorsunuz. Bir diğer senaryo bu baskın konusu ama bu baskınlar konusunda öyle çok da kötü bir durumda değil. Burada sıçrasını atıp hemen kaçmayı başarıyor. Bu arada Sylas'ın yetenekleri bekleme süresinde, o yüzden sıçratmıyor. Bir tek Q'su var, orada yetişemez. E bir de Hecarim'i görmüyorlar. O yüzden yetenekleri yokken öyle bir flash atması, yani soracaksınızdır ya abi Sylas niye devam etmedi falan diye. E yeteneği olsa, W'su falan olsa kesin giderdi. Bundan emin olabilirsiniz. Neyse, şimdi bir diğer senaryo. Eğer ki avantajlarından bir tanesinden bahsedeceğim. Şimdi eğer ki Elise orta koridoru ittirirse oyun bitmiş demektir. Geçmiş olsun. Kazandınız ya da karşınızdaysa kaybettiniz. Net. Neden? Elise ormanda oynanmasının en büyük sebeplerinden bir tanesi inanılmaz bir kule altı performansı yapması. Niye? Çünkü E yeteneği dümdüz kulenin target'ını, yani hedefini değiştiren bir şey. Siz kukununuzu attınız, tutturdunuz tutturmadınız, hasarınızı attınız, E ile havaya çıktınız, kule size vurmayı bırakıyor. Bu yüzden target değişikliği olduğu için çok büyük bir kule altı canavarı bu şampiyon. Orta koridoru ittirdiği takdirde başka koridora gittiğinde kule altı kaçınılmaz. Özellikle de alt koridor açısından düşünürsek. Tabii ki bu maçta Lulu Varus olduğu için çok göze gelmiyor lan acaba nasıl olur falan. Emin olun atabiliyor. Ama buradaki şimdi avantaj, ama bunun bir dezavantaj kısmı var. Şimdi koridorda, yani yan koridora gittiğin zaman, koridoru ittirdiğin zaman kule altı yapıyorsun. Eyvallah. Ama koridoru nasıl ittireceğiz abi, ne anlatıyorsun diyenleriniz var. Şimdi bu şampiyon bireysel olarak koridorunu yenemeyebilir. Çünkü minyon dalga ittirme gücü öyle çok güçlü bir şampiyon değil. Takas desen öyle inanılmaz takaslar yapan bir şampiyon değil.
Bunların hepsini hesaba katarsak az önce söylediğim şey aslında biraz hava oluyor. Koridor ittirme olayı. Ama unuttuğunuz bir şey var. Orta koridorda Twisted Fate de kısmen güçsüz bir şampiyondur birebir de. Ama Twisted Fate'in şöyle bir gücü vardır. Her an baskına açıksındır. Bundan korkmak zorundasındır. Şunu yaparsın. Mesela bir şekilde Twisted Fate'sin, tamam mı? Rakip oyuncu duruyor. Üstüne koştun sarı kart seçip. Ne oluyor? Rakip diyor ki lan acaba ben baskın mı yedim, gank mi yedim? Kaçayım en iyisi diyor. Burada da Elise bir baskın daha yiyor. Evelynn'in yeteneğini, E yeteneğini kullandığı için oradan rahatlıkla kaçmayı başarıyor. Yalnız Hecarim içeride kaldı ama orada Elise'ten güzel bir hasar geliyor ve Evelynn'i düşürüyorlar. Burada mesela Sylas'ın E yeteneğinden, yani size böyle gelen yeteneklerden E yeteneğinizi de çok rahatça kaçabilirsiniz arkadaşlar. Az önce gördüğünüz gibi başka şampiyon olsa sıçrası olmadığı için düşecekti yüzde doksan. Oo, Sylas'ı da yakaladı burada. Hasarı kendiniz görüyorsunuz. Çok iyi bir hasar. Güzel de bir kukun. Evet, şimdi skorları topladı. Şimdi Twisted Fate olayını anlatıyorum. Siz Elise'le koridorda oynarken bir iki adım öne gittiğinizde rakip şunu düşünebilir. Lan acaba Hecarim mi geliyor? Lan acaba Lee Sin mi geliyor? Bunlar olabilir. E bir de ormanda kitle kontrole sahip bir şampiyon oynadığınızı varsayın. Otomatikmen orta koridorda yok edersiniz yani. İnanılmaz fazla. Şimdi birebir de yenemeyeceğiniz rakibi ormancınızla beraber çok rahat yenebilirsiniz. Bu da size çok büyük bir avantaj sağlar arkadaşlar. Bunu unutmayın. Yani Elise'i orta koridorda güçsüz olarak düşünmeyin. Ormancısıyla çok güçlü bir şampiyon. Bu yüzden de kesinlikle ve kesinlikle koridor ittirme gücünü bu yöntemle alabilirsiniz. He, ormancınız sürekli bir yerlerde kendini gösterirse orta koridor ittirme gücünü unutun abi. O zaman siz ekstra yapmanız lazım koridorda. Ama yani orta koridor böyle oynanan bir koridor. Yani siz ormancınız kadar güçlüsünüz gibi bir şey düşünebilirsiniz aslında. Ama tabii ki net şekilde yüzde yüzde bunu söyleyemeyiz. Tabii ki birebir de de yenme ihtimaliniz var. Bu arada minyonları ittirirken genelde gördüğünüz gibi hani örümcek formuna dönüşüyor. E zaten orada örümcekler falan filan da olduğu için örümcek formuyla rahat rahat minyonları kesiyor arkadaşlar. Şimdi Hecarim şöyle bir geldi yardım etmeye. Aslında benim dediğime benzer bir olay oldu ama şimdi burada Sylas üst koridora git yok alt koridora gitmiş. Elise de bu kadar minyon dalgası varken devam ediyor. Şimdi bakın ben hep rotasyon konusunda, orta koridoru bırakma konusunda size bir şeyler söylüyorum değil mi? Benim her zaman söylediğim şey ne? Şimdi bu adam Sylas alt koridora yöneliyor. Doğru mu? Gözüktü burada bir şekilde. Şimdi bak, koridor daha yeni gelmiş. Sen bir yere gidemezsin. Böyle bir hakkın yok. Anladınız mı? Bu minyon dalgasını karşılaman lazım. Yani şey gibi düşünün bunu. Siz atıyorum bazen aileniz sizi evde bırakır. Ya der ki işte posta gelecek, işte ne bileyim posta diyorum, çok geçmişe gittim. Hani yok tamirci gelecek, yok o gelecek, bu gelecek. Evde beklersin ya. Bu minyon dalgası tamirci. E evi tamir etmesi için minyon dalgasını beklemen lazım değil mi? Minyon dalgasını beklemezsen ne olur? O bozuk şey devam eder. Bak şimdi izle. Minyon dalgasını beklemedi. Yani dedi ki tamirci gelirse gelsin, bana ne dedi. Ben dedi çıkıyorum, kargo margo umursamıyorum. Adam dedi ben gidiyorum. E kaybettiği farma bak. Şimdi alt koridora gitti, eyvallah. Burada skor alabilir. Ama Varus gitti ulti attı Sylas'a. Buradan da bir şey çıkmadı Sylas'a. E şimdi Sylas ne yapacak?
Sylas ne yapacak şu an? Otomatikmen oyunda inanılmaz bir geri düşüş yaşandı şu an. E, Elise de hani çok da kötü vurmuyor. W'sundan gelen bir saldırı hızı var biliyorsunuz. İki tane plakasını takır takır aldı. Yani ben her zaman e, bu tarz rotasyonlarda size doğru rotasyona gitmenizi söylüyorum. Bak burada Sylas skor da alabilirdi. Eyvallah. Yalnız burada kötü durumda kalmış olabilir. Evelynn'i dodge'lamaya çalıştı ama dodge'layamadı. Sıçrası var. Sıçrasını atacak mı? Son saniyede kullanıyor. Şimdi bak burada sıçra konusunda iki seçeneğiniz var. Ya ben koridorda oynayacağım. Ben koridorda işte ne bileyim durmakta ısrar ediyorum. Ben sıçramı kullanmayacağım diyebilirsin. Yalnız burada Sylas Hecarim ultisini attı. Hecarim çok iyi bir ulti attı orada. Bakalım Elise düşecek mi? Elise'in E yeteneği var. Sylas'a uçtu arka tarafa. Ama Evelynn ultisini düşebilir. Aynen öyle oldu. Bakalım Hecarim Evelynn kapışmasında ne olacak? Evelynn onu düşürecektir. Aynen öyle olmuş oluyor. Şimdi burada ee, yani Hecarim beklemesi lazım. Evelynn'in orada olduğu belli. Elise'in bence çok büyük bir hatası var burada. Onu söylemeden geçemeyeceğim. Şimdi Elise'in özellikle de mesela buradan ekstra hasar geliyor değil mi? Buradan da büyü nüfuzu e, çizmesini de bitti. Otomatikmen şu an Elise Kukun tutturduğu zaman tutuşturu da olursa elektrik veri de var. İnanılmaz bir hasar çıkartacak. Yani şöyle söyleyeyim, Sylas'a direkt tek atamayabilir ama yüzde yirmi falan bırakır. Öyle söyleyeyim ben size. Bu çok değerli bir şey ve rakibi korkutuyor. Bakın sürekli rakibin üstüne gidiyor. Ormancısı arkasındaymış gibi oynayabilir. Ben bundan bahsediyorum işte. Ormancının arkandaymış gibi oyna. He, ama gidip ormancın bir yerde kendini gösteriyorken değil. Oo, burada çok iyi yakaladı Sylas'ı ve bayağı bir hasar vurdu gördüğünüz gibi. Hani bir iki otomatik saldırı vuramadı bile örümcek formunda. Onu da vursaydı çok güzel hasar çıkarırdı. Darlamaya devam ediyor. Hecarim'in şu an buraya gelmemesi lazım. Hani koridoru ittirmek için. Zaten hani şu an gelmemesi lazım derken burada durması okey. Evelynn gelebilir çünkü. Ama gelip koridoru ittirmeye yardım etmesine gerek yok. Sonuçta geldiği zaman tecrübe puanında Elise bir tık geri düşmüş oluyor. Bunu da dikkate alması lazım ormancıların. Ne zamanlar bu yardımlar edilir? Atıyorum Elise üsse dönecektir. Atıyorum orta koridora alamet açılacaktır. Atıyorum Elise'in canı azdır. Evelynn gelip tek başına da onu öldürebilir. Böyle durumlarda onu yapabilirsiniz. Burada Elise plakaları almaya çalışıyor. Şimdi bu minyon dalgasını da ittirecek ama burada dikkat edemedim. Bir sonraki minyon dalgası araba minyon dalgasıysa bu minyon dalgasını hemen ittirip üsse dönmesi güzel. Ama arabalı minyon dalgası değilse ki değil. Burada mesela Elise burayı ittirip hemen üsse dönemeyebilir. Bu yüzden de şu an anlık olarak Sylas'la eşit durumdalar. Benim her zaman hesabım ne? Atıyorum e, Sylas şu an üç yüz altınlı cebinde iki yüz, iki bin sekiz yüz, iki bin dokuz yüz altın harcamış. sekiz yüz altın da Elise'ten çık üzerinde ya. üç bin dört yüz falan, yani dört yüz altınlık bir fark var. Siz o oyuncular olarak ya benim üç skorum var, ben çok güçlüyüm, tribe girip böyle durumlarda dalabiliyorsunuz. Ama aslında şu an o kadar da güçlü değilsiniz. Sadece üç yüz dört yüz altınlık bir fark var. He, üste döndüğünde o fark açılacak, eyvallah. Bu tarz durumlarda o yüzden her zaman önce bir takas yapmadan, hani adam çok büyük hata yaparsa eyvallah yap takasını da, ama genel anlamda kesinlikle şunu düşün. Ben üste dönmem lazım abi.
Ben bir üste döneyim, ondan sonra hallederim mantığıyla yaklaşabilirsiniz. Alameti de burada Hecarim orta koridoru açtı ve burada orta koridor kulesini alıyorlar. Şu an Hecarim'le beraber olduğu için herhangi bir sıkıntı yok. Hecarim'in buraya kesin yardım etmesi lazım. yüzde yüz. Elise'in koridoru ittirme gücü çok güçlü değil demiştik. Zaten buraya kadar gelmiş Hecarim. Zaten kendisini göstermiş. Elise'e yardım etse bir an önce ittirecekler. Kendisi için, takımı için, Elise için, herkes için çok daha iyi olacak. Bakın Elise burada tek başına minyon dalgasını ittiremedi. Arabalı minyonu kaçırdı. Diğerlerini kaçırdı. Niye? Çünkü Evelynn gelirse ölecek abi. Bu yüzden tam olarak. Mesela şu an Elise alt koridora gidiyor. Hecarim'le beraber ittirseler, ikisi beraber gitse yine aynı şey. Hatta ve hatta daha iyi çünkü minyon kaybetmemiş olacaklar. Alt koridorda Seraphine güzel bir ulti geliyor ama orada Seraphine düşüyor. Jhin orada Lulu'yu düşürmeyi başardı. Arka tarafta da Evelynn'le Jhin düşürdü. Sylas'tan bir ışından geliyor. Şimdi bakın bu ışından Sylas için fena olmayan bir ışından. Bence biraz erken. Daha hani bu adamların canı falan full. Ama normalde rakip alt koridora kule altı yapacaksa bu ışınlanı atın. Siz de atı, attı ya rakip. Tamam abi, ışınlanma attın. Benim işim bitti burada. Allah'a emanet ol, görüşürüz deyip dönün. Işınlanını aldım ben bu adamın. Bir sonraki hamlemde bakarım duruma diyeceksiniz. Böyle bir yolu izleyebilirsiniz. Yalnız burada Sylas oraya kafa atman senin için hiç iyi olmaz kardeşim benim. Bakalım Elise orada Q yeteneğini daha kullanmadı. Şimdi kullanıyor ve orada tutuşturla beraber çok rahat bir skor almayı başarıyor. Bakın full can Sylas çok rahat bir şekilde düşürmeyi başardı gördüğünüz gibi. Yalnız burada Evelynn de üstü dönüyor. Evelynn de yakalayacak şimdi. Orada Evelynn'e de te- tek geldi, konuşamadım. Jhin'in üstüne atlıyor şu an. Yani bayağı şu an iyi durumda Elise yani. Sürekli sağa sola e, devam edebiliyor. Rakip gelirse üstüne sürekli savaşabiliyor. Yalnız burada Jhin'den bir ulti geldi ama bakalım. Oy, Lulu'dan kalkan geç geldi. Orada Varus'un da sıçrası gitti diyecektim ki e, sıçraya çıkmayı başardı. Sıçratmasına rağmen ölse kötü olurdu derken öldü adam. Adamı resmen bilerek öldürttük gibi oldu. Şimdi burada Elise Yampiri'yi aldı. Yampiri'yi almasın aldığı için burada bir minyon dalgası kaybedildi. Şimdi burada aslında bu minyon dalgasının kaybediliş sebebi, asıl sebebini söyleyeyim. Şimdi komik gelecek size ama bakın. Burada Elise bu Evelynn'i öldürdüğü an buradaki olayı bitti. Niye bitti? Burada devam etmeye daha gerek yok. Sylas ölü, Evelynn ölü, Seraphine birazdan geliyor. Bir tek Varus'unuz var elinizde. E Jhin de arkalara kaçmış. Tamam, senin işin bitti. Bu toteme atlıyorsun. Hayatına devam ediyorsun. Veya işte in aşağı devam et böyle. E işte ne bileyim üste dön. Sylas'la aynı anda gel. Hiçbir tempo, hiçbir tempo kaybın, hiçbir şeyin olmasın. Bunu bu kadar zorlamanın anlamı yok. Çünkü bu adamı öldürdüğün zaman inanılmaz şeyler kazanmayacaksın. Diyelim ki bu Jhin'i on beş saniye sonra öldürdüler bir şekilde bak. Zaten olayları bir izleteyim.
on beş saniye az bile dedim. Bir şeyler oldu burada. Mevzular koptu falan filan. Bak Sylas doğuyor. Şimdi Elise buradan dönecek. Ee, Jhin ulti basıyor. İşte daha dönecek. Üste dönecek falan filan. Ya şu aralar bile üste dönse bir nebze okey bak. Bu aralar bile dönse. Tamam mı? Ama şu, şu aralar döndüğü zaman bu sefer ne oluyor? Jhin'in canı full. Seraphine'in full. Sylas Ejder'e gelip rakibi, rakip hani Ejder'de sıkıntı yaratabilir takımına. Yani bu aslında Ejder'i sıkıntıya soktu bir. Tamam mı? Canlar az. Varus öldü. Bak sonucunda Varus öldü. Varus'un sıçrası gitti. Kayıplara bak. Sadece Jhin'e devam edildiği için. Burada Sylas buraya gelse burayı büyük ihtimal Sylas'la beraber yenme ihtimalleri yüksek. Hadi gelmediler. Bakın orta koridorda neler oluyor. Şu an mesela Sylas niye kuleye vurmuyor? Hiçbir fikrim yok. Sylas yüzde yüz kuleye vurması lazım. Varus ölü. Hecarim az önce ejderi almış. Hecarim'in ultisinin olmadığını biliyor. Elise'in canının olmadığını biliyor. Kesinlikle burada kuleye vurması lazım. Ama alt koridora gidiyor. Ya Sylas'tan inanılmaz kötü bir oyun. Net şekilde söylüyorum. Ya Elise'in aslında şunu anlatmaya çalışıyorum ben burada. Biraz uzattım biliyorum ama dikkat etmeniz gereken durumlar bunlar. Şimdi sen Jhin'e yardım ettin. Ya Jhin'i kovaladın. Sadece on beş saniye fazladan kovalaman nelere sebep oluyor görün diye anlatıyorum. Yanlış anlaşılmasın. O plakalar mesela iki tane plaka alırdı Sylas orta koridordan. Atıyorum Ejder'e gelse belki Ejder'de savaş kaybedecektin. Gibi gibi bir türlü bir sürü senaryo yazabiliriz. Şimdi bunlar senaryo, gerçekleşmiş şeyler değil. Ama gerçekleşmeyeceği anlamına gelmiyor. Hani analiz etmemizin mantığı da bu zaten. Sizler yaparken bunları düşünün. Doğru yolu zaten kendiniz zamanla bulursunuz. Evet, orta koridoru ittirdiği için alt koridora yavaş yavaş gelmeye başladı ve attığı hasarı görüyorsunuz. Bu dakikada hani orada ultisi olmadan, hani bu şampiyonun ultisi olmadığını düşünelim. Ultisi böyle bir dakika iki dakika bekleme süresinde olmayan bir şampiyonla bu şekilde o cini tekleyebilecek orta koridor şampiyonu bir elin parmağını geçmez diye düşünüyorum. Şimdi burada alt koridorda devam ediyor. Şimdi Elise şu mantıkta oynuyor. Ben koridordan bir şekilde çıktım. Bundan sonra ben takım arkadaşlarımı ve rakip takımı, yani rakip, özellikle rakip takımı kanser edeceğim. Benim takımımdaki adamlar rahat rahat oyun oynayacak diyor. Şu an bu çalıda beklemesinin başka bir sebebi yok. Ve Seraphine burada yakalıyor. Bitkinlik geliyor. Bitkinlik gelmesine rağmen devam ediyor. Bunu niye bu kadar devam ediyor? Çünkü E yeteneği var. Şimdi kule vurma, vurmayacak artık ona. Rahat rahat yavaş yavaş çıkacak gidecek. İşte tam olarak bundan bahsediyorum. Elise'in en güçlü yanlarından bir tanesi. Yalnız Jhin'e Kukunu tutturdu. O Jhin tek yiyebilir orada. Ve teki de atıyor orada Jhin'e. Jhin'den bence kötü bir oyun ama Elise'in mantığını anlamışsınızdır. Kule altı vesaire Elise için hiç mi hiç önemli değil. Her yere girer çıkar bu şampiyon. Şimdi genel anlamda belli bir dakikadan sonra Tüm zamanını alt koridora harcadı fark ettiyseniz. Bunu harcamasının sebebini de zaten anlattık. Elise'in altı tane eşyaya ihtiyacı yok. Tabii ki olursa daha iyi. Ama iki üç tane eşya zaten Elise'in o orta oyunu veya erken oyunun böyle sonlarını domine etmesine fazlasıyla yeten eşyaları var şu an. Bu yüzden de bunu yapıyor. Bakın her yerde rakibi arıyor. Ormancıyı yakalasa tek atacak. Nişancıyı yakalasa tek atacak. Orta koridoru yakalasa tek atacak. O yüzden de ormanın derinliklerine çok rahatça giriyor. Burada Sylas'ı yakaladılar tekrardan. Sylas orada kaçamadı ve orada skor olmuş olacak. Şimdi buradan mesela üst koridora koşabilirler. Üst koridora koşu geliyor tekrar. Fiora ile Sett'in kapışması var. Oraya da salça oluyor Elise. Şu an tüm oyuna inanılmaz bir damga vurmuş durumda. Ya bunu fark etmişsinizdir zaten. Benim de öyle çok söylememe etmeme gerek yok ama şu an oyunu dümdüz domine ediyor. Dümdüz bak, dümdüz. Hani aa şöyleydi böyleydi yok. Adam harbiden hakkını vererek Elise orta koridor oynuyor. Normalde biz ne görürüz? Elise orman oynar adam, orta koridor oynar arada. Hani lan başka şampiyon oynamıyordur, O T P'dir adam. Ama burada adam orta koridor oynuyor. Orman kalırsa orman oynuyor arada gibi bir durum söz konusu. Şimdi fark ettiniz mi bilmiyorum. Gece tırpanı aldı. Üstüne de gölge alev alacak. Ekstra ekstra anlık hasarını arttırabilecek tüm eşyaları almaya çalışıyor Elise. Tabii ki bir iki tane eşya dizilimi var. Bazı eşya dizilimleri böyle off tank gibi, işte ne bileyim Rylai alıyorlar. Demonic Embrace alıyorlar. Uğursuz koruma falan. Öyle hafif tankımsı bir şeyler de yapıyorlar. Ama tabii ki bu eşya dizilimi orta koridor için daha iyi, hasar lazım. Yalnız Elise'in örümcek formunda otomatik saldırılarıyla verdiği hasara, örümcekleriyle beraber verdiği hasara dikkatinizi çekmek istiyorum. Yani aslında anlık hasardan ibaret değil bu şampiyon. Bu şampiyon bak yeteneklerin hepsini attı. Şu an hepsini attı. Başka hiçbir şey kalmadı. Yarı canı var. Hani yeteneklerin bazı şey olmadı falan filan. Yarı canı var. Tutuşturu da yok. Tamam. Buradan nasıl öldüreceğim bu adamı? Bak izleyelim. Bak. Bak. Ufak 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 nasıl vuruyor bak. Gördünüz mü? Yani yarı candan tık diye öldürdü rakibini. Bunlar çok çok değerli şeyler. Elise oynarken bundan emin olabilirsiniz. Şunu da söyleyeceğim. En kötü şey de deneyin. Nashor'un dişi eşya dizilimini. O da fena değildir. Yalnız burada sıçrayla güzel bir hasar vurdu. Hani fantaziye kaçmak isteyenler Nashor'un dişini de deneyebilir mesela. O da kötü bir eşya değildir. Yalnız burada Fiora biraz abarttı gibi duruyor. Oradaki kitle kontrolden direkt olarak düşüyor. Ona W basması bayağı zor. Çünkü dibinden atıyor E yeteneğini. Ve orada Ejder'i de kendi takımına kazandırmış oluyor. on bir bir iki skorla. Yani bak burada skordan öte yaptığı şeyler var bence. Çünkü on bir bir iki bence net söylüyorum bu adamın yaptıklarını tam anlamıyla yansıtmıyor. Çünkü niye? altı iki dört Varus var. Sizce Varus altı iki dörtlük bir Varus performansı mı sergiledi? Şuna bak.
Adam ormana kimseyi sokmuyor. Evelynn geliyor öldürüyor. Sylas geliyor öldürüyor. Jhin geliyor öldürüyor. Yani rakip takımı bezdirmiş durumda. Baya baya bezdirmiş durumda. Hiçbir şekilde ormana giremiyorlar. Farm falan yapmayı zaten bıraktı. Bence zaten bırakması da lazım. Elise'le gidip dakika yirmide iki yüz farma yaptığınız zaman mutlu olmayın. Ee, bence zaten Elise öyle bir şampiyon değil. Gidin o mutluluğu Orianna oynayarak, Syndra oynayarak yaşayın. Viktor oynayarak yaşayın. Elise orta koridorda bu tarz bir şampiyon değil. Hatta böyle olmayan nadir şampiyonlardan. Çünkü zaten normalde orta koridor şampiyonu bile değil. Ama adam çatır çatır oynamış. on numarada oyuna da etki etmiş. Koridorunda da sıkıntı yaşamamış. Baskın yemesine rağmen bir ton. Yani daha ne diyebilirim ki? Bu şampiyonun şimdi dezavantajlarından sadece minyon kesme konusunu konuştuk. Şimdi bu şampiyonun bir dezavantajı da oyunun ilerleyen aşamaları. Şimdi oyunun ilerleyen aşamalarında bu şampiyon e, yetenek kiti osu busundan kaynaklı biraz güçsüzleşiyor ya. Güçsüzleştiği zamanlarda işte siz sıkıntı yaşarsınız. O yüzden bu adam sürekli rakip ormana giriyor. Ben diyor çok güçlüyüm şu an. Ben atıyorum iki eşyaysam ben üç eşyalık e, bir şampiyonun gücündeyim diyor. Ona, ona göre takılıyor. Sen gidip yan koridorda farm yapıp işte ne bileyim dakika yirmide iki yüz milyon keseceğim. Tabii onu yapabiliyorsan yap. Roamlarını yapıp. Onun üstüne onu yapabiliyorsan yap zaten. Ama atıyorum onu yapamıyorsun. Yaptın, baskın atamadın, bir şey yapamadın. E tamam, sonra sen üç eşya dört eşya olduğunda rakip de üç eşya olursa o zaman orada sıkıntılar başlayabilir. Haberiniz olsun. Bu yüzden kesinlikle bu adam gibi rakip ormanda rakibi kovalayan, kendi ormancınızı alıp rakip ormana giren tarzda oynamanız şart arkadaşlar. Açıkçası benim acayip hoşuma gitti. E, Rabadon'un da bitmiş burada zaten Mece ile beraber. Şimdi Mece yirmi beş yükken burada gölge alev bitilmez abi. Of of of, E yeteneğini kullanıp oradan da çıkacak. Harika bir oyun. Tek attı orada. yirmi beş yük varken gölge alev mölge alev kimse almaz. Rabadon'u alır geçersin. altı yüz yetenek gücü dakika yirmi ikide onu da yakaladı orada. Hop, ona da tek. Kukun yiyen yüzde yüz tek yiyor. on dört bir dörtlük bir Elise performansı. Umarım sizlere e, bir şeyleri anlatabilmişimdir. E, minyon kesme konusundaki dezavantajını, oyunun uza-, uzayan dönemindeki dezavantajlarını lütfen unutmayın. E, tabii ki daha bir sürü dezavantajını ufak ufak anlatırız ama onlara çok gerek yok. Siz bu oyun tarzıyla oynayın. Zaten ben hani genel kitleye hitap ettiğim için biraz daha düşük seviyelere hitap ettiğimi düşünüyorum genel anlamda lig olarak. Düşük liglerde zaten o ufak detayları çok fazla şey yapmazsınız. Ama unutmayın, Kukunu tutturdunuz. Önce bir W'nuzu, örümceğinizi saldınız insan formunda. Q'yu attın, sonra örümcek modu. İşte Q'nu attın, W'nu attın vesaire. Komboları da unutmayın. Bugünlük bizden bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bu tarz farklı şampiyonları analizini yapmaya devam edeceğim. Ben de çünkü çok hoşuma gidiyor farklı şeyler görmek. Ben hayatımda ilk defa veya ikinci defa Elise orta koridor görüyorum gibi bir durum oluyor. Adam her gün oynuyor mesela. Garip bir durum. Bugünlük bizden bu kadar dediğim gibi. Videomuzu beğenirseniz çok mutlu oluruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.